Kong'dan merhaba. Hong Kong akşamı desek de yerinde olur. Çünkü uçaktan biraz geç indik ve ee, şimdi açabildik kamerayı. Havaalanından buraya bir otobüs yolculuğu yaklaşık bir kırk beş dakika sürdü. A yirmi bir e, şehir merkezinde gelen otobüs, ona bindik. Buradaki bütün otobüsler iki katlı ve özellikle belediye otobüsü anlayışı çok fazla ilerlemiş durumda. Gayet güzel. Ee, geldik hemen otele yerleştik. Şimdi attık kendimizi dışarı. Çok canlı bir e, akşam var burada, Asya akşamı. Bu canlı akşamın özellikle her karesini sizlerle paylaşacağız. Ee, Deniz'in yaptığı araştırmalar, <laughs> özellikle sokak kültüründeki e, bilinmezlikleri bizi bir şekilde rahatlattı. Sokak kültürü inanılmaz geniş. Sokak kültürü çok güzel, çok keyifli. Yemekler e, yani herkese göre değil ama bize göre. Biz çok sevdik.
Evet.
Asya yemeklerini çok seven iki insan olarak gerçekten e, Tsim Sha Tsui bölgesindeyiz biz. Tsim Sha Tsui gerçekten çok zengin bir bölge. Hani İstanbul'un belki Nişantaşı gibi düşünebilirsiniz orayı.
Biraz da pahalı.
Merkezi biraz pahalı, evet. Şimdi K on bire gidiyoruz. K on bir. Burası çok büyük bir alışveriş merkezi. Zaten şimdi çekiyor Deniz'de bir yandan. Hem markaları gördüğünüzde hem de içerideki yapıyı gördüğünüzde fark edeceksiniz. Ama sadece bu yapıyla bağlı değil, aynı zamanda şehrin her yerinde bu tarz yapılar var. Ee, inanılmaz devasa şeyler göreceksiniz. Binalar göreceksiniz, gökdelenler göreceksiniz. Birazdan da sahile ineceğiz. Sahilde de zaten fark edeceksiniz. Ee, çok keyifli, çok güzel. Hmm, parça parça bütün bölgelerini de özellikle çekmeye çalışacağız. Ama şu anda bir biraz karnımızı bir doyuralım.
Evet, biraz
Ee, Five Guys'a gidelim. Orada bir e, keyif yapalım. Özellikle bu Deniz'in önerisi. Ben daha önce hiç Five Guys'da yemedim. Ee, orada tekrar çekim yaparız ama şimdi bir geçelim bakalım.
yemekti.
<laughs> Deniz'in ellerine sağlık. Deniz'in katkısı çok büyük. Hayatımda yediğim en iyi hamburgerdi diyebilirim. Normalde ben hamburger sevmem. Ama harikaydı. Amerika'da keşfetmiş bunu, Five Guys'ı. Burada beni biraz ikna etmesi zor oldu ama sonunda tamam dedim, hadi bakalım. Ama gerçekten müthişti. İşte şimdi burası, sizlere göstermek istediğim yer burası. Karşı taraf, şurayı çekelim, bak bak şura. Karşı tarafta inanılmaz bir görüntü var. Buradan böyle her saat gemiler geçiyor. Bunların ne gemisi olduğunu bilmiyorum. Sanırım gezi tekneleri olabilir. Onunla çok ilgilenmiyorum. Hadi devam edelim ya. Şimdi Hong Kong'u biraz tanımak da lazım. Hong Kong'un tarihiyle ilgili sizlere şunu söyleyebilirim. Özellikle bin sekiz yüzlü yıllarda Hong Kong aslında size Hong Kong'un en sevilen yeri. Gerçekten harika bir görüntü.
Her yer ışıl ışıl. Denizle buluşuyor bütün gökdelenler. Ve neredeyse bütün markalar tanıdık. Her birinin binası burada, e, yönetim binası diyebilirsiniz, Asya binası diyebilirsiniz ama örneğin burada Panasonic yazıyorsa o binanın tamamı Panasonic'in ya da T C L yazıyorsa tamamı T C L'ninmiş. Evet, burası böyle. Şimdi nereye gideceğiz?
Ee, şu an Victoria Peak'e gitmeyi düşünüyoruz ama saat biraz geç oldu, o yüzden emin değiliz.
Bir bakalım eğer e, karşıya geçebilirsek. Hong Kong'un en ikonik yerlerinden birindeyiz şu anda. Ee, ekranı kapatmadan önce, yani videoyu kapatmadan önce sizlere birazdan e, vapurla karşıya geçeceğiz demiştik. Ama o olmuyor bu saatte. Çünkü dönüşü bir türlü tutturamıyoruz. Akşam saatlerinde de bunu yapmak açıkçası işimize gelmedi. Çünkü Victoria'yı gezeceğiz. Victoria inanılmaz bir yermiş. Orayla ilgili çok güzel şeyler duyduk. Böyle dar bir zamana sıkıştırmak istemedik. Şimdi burada ne yapacağız? Öncelikle arka tarafı bir göster Deniz. Çok güzel şeyler var burada. Şimdiden başlıyorlar yılbaşı hazırlıklarına. Şimdi biz buradan ayrılacağız. Ee, Deniz'le bir sevdiğimiz bir etkinlik var. Onu yapacağız. Metroya bineceğiz birazdan. Metroda gözümüzü kapatacağız ve bir durak seçeceğiz ama tamamen rastgele, ama yakın ama uzak hiç fark etmez.
Tamamen rastgele olacak.
O durakta ineceğiz. O durakta indikten sonra bulunduğumuz yerlerdeki sokak lezzetlerini tadacağız. Ve e, özellikle bu saatte orada neler yaşanıyor biraz bakacağız. Hiç tedirgin olmayın. Çünkü Hong Kong bu konuda çok güvenli bir şehir. Bununla ilgili çok güzel duyumlar aldık. Gerçekten de gecenin hangi saatinde olursa olsun burada inanılmaz keyifli anlar yaşanabiliyor. O yüzden herhangi bir problem yaşanmayacaktır. Evet, şu anda saate bakıyorum. Saat dokuz yirmi ee, ve saat dokuz yirmide çıkacağız. Yaklaşık ikilere üçlere kadar dışarılarda olmayı planlıyoruz. Bakalım yiyelim içelim neler oluyor bu kentte hep beraber. Şu anda saat on buçuk, metro istasyonunun önündeyiz. Şimşaşui. Herhalde doğru söyleyebilmişimdir. Ya da Şimşaşui istasyonunun önündeyiz. Size söylediğimiz şeyi yapacağız. Az önce Deniz'e dedim ki içinden bir sayı söyle. sekiz dedi. sekiz durak gideceğiz ve durağın ne olduğunu bilmiyoruz. sekiz durak sonra ineceğiz ve evet biraz fazla oldu ama sekiz durak gideceğiz.
Biraz fazla söyledim.
Yapacak bir şey yok. sekizinci durakta ineceğiz. Hadi beraber gidelim. Hem o sekizinci durakta neler yaşayacağız hem de Hong Kong'la ilgili sizlere mümkün olduğunca bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi metroya doğru gidiyoruz. Burada metro Japonya'daki kadar karmaşık bir yapıya sahip değil. Çok böyle deli e, şeyler, hatlardan ibaret bir metro sistemi yok. Bu, bu eksende özellikle e, birinci şeyden geçeceğiz, yoldan gideceğiz ve sekiz durak sayacağız. sekiz durak sonrasında ineceğimiz durağı ve o bölgeyi sizlere tekrar e, anlatacağım. Metroda görüşürüz.
Evet, şimdi metrodayız. Size söylediğim gibi sekiz durak sayacağız. sekiz durağın geldiği yer Mei Foo. Şimdi buraya bastım.
Biz şu an e, şuradayız.
Evet. Ee, Tsim Sha Tsui'deyiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz durak saydım. Şimdi görüyorsunuz burada on elli dolar yazıyor. Multiple dedim. iki dedim. yirmi bir dolar. Evet. Başka bir şey var mı?
Bir tane daha kart olması lazım.
O da senin kartın. Senin kartın burada.
Tamam, biz şimdi metroya biniyoruz sonra.
Evet, metroda görüşürüz. Şimdi Hong Kong'u biraz tanımak da lazım. Hong Kong'un tarihiyle ilgili sizlere şunu söyleyebilirim. Özellikle bin sekiz yüzlü yıllarda Hong Kong aslında Çin'in Guangdong denen kasabasının ya da bölgesinin bir kasabasıydı. Ee, burada küçük bir balıkçı kasabasıydı aslında. Kendi yağıyla kavrulan bir bölgeydi. Daha sonra e, işte bin dokuz yüz kırklı yıllarda bir e, Afyon Savaşları diye bir savaş var. Bu Afyon Savaşları çok ilginç. İngiltere e, Çin'den çay alabilmek için e, Çin'e deli gibi e, afyon satıyor. Bildiğimiz uyuşturucu madde afyon. Yani bunu sattıkça da Çinlilerden e, çay almaya devam ediyorlar. Fakat bir süre sonra Çinliler bu afyon bağımlılığını yükseltince, afyon bağımlısı olunca daha fazla çay verip daha fazla afyon almaya başlıyorlar ve İngilizler aslında bir yerde amacına ulaşmış oluyor. Sonra Çin hükümeti bir şeyi fark ediyor. Bu bağımlılığın önüne geçemiyorlar ve ülkenin hemen hemen neredeyse büyük bir kısmında afyon bağımlılığı, uyuşturucu bağımlılığı alıyor başını gidiyor ve sonunda Çin e, İngilizlere çay satışını yasaklıyor. Çay satışını yasaklayınca tabii ki afyon da verilmiyor. Bu sefer e, Britanya Hong Kong bölgesini ele geçiriyor. Yani aslında Hong Kong'un İngilizlere geçmesinin nedeni çay. Ve bir süre sonra e, bu bölge, Hong Kong denilen bölge İngilizlerin hakimiyeti altına giriyor. Britanya bu bölgeyi doksan dokuz yıllığına kiralıyor. Bu doksan dokuz yıl süresince aslında tek bir amacı var. Hong Kong'u sömürmek ve bu sömürü alanını ciddi anlamda genişletiyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya bu sefer Çin'i işgal ediyor ve tabii ki Hong Kong'u da işgal edip bu bölgeyi ele geçiriyor. Ardından ortalık iyice karışıyor. Savaş sonunda da zaten Hong Kong tekrar İngiltere'ye geçiyor. bin dokuz yüz seksen dörtte seksen dörtte Çin'le e, İngiltere arasında bir anlaşma imzalanıyor ve bu anlaşmayla da e, Hong Kong Çin'e e, yeniden devrediliyor. Aslında şu anda da e, Hong Kong Çin'in özerk bir bölgesi. E, kendi içinde e, bağımsız ama dışarıda kontrol tamamen Çin'e bağlı ve Çin kesinlikle bu kontrolü bırakmak niyetinde değil.
Ee, Çin'in özellikle yaptırımlarıyla birlikte e, uzaktan sürekli Hong Kong'u kontrol ediyor diyebiliriz. Ee, bundan dolayı da son dönemlerde çok ciddi gerilimlerin çıktığını da zaten biliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, söylediğimiz gibi sekizinci durakta indik Mifu'da ve şimdi neredeyiz? Mifu'nun hemen çıkışındaki ilk sokak lezzetinde, daha doğrusu sokak satıcısının önündeyiz. Hadi gel bir gidelim bakalım neler var burada. Şöyle bir dikkat, dikkat et. Burada bir bekleyelim. Evet, taksi geçti. Şimdi bakalım. Burası bu bölgenin en ünlü sokak satıcısı. Ee, çok değişik şeyler var burada.
Evet, ben sanırım şundan alacağım.
Evet, o şiş, şiş kebap gibi bize çok yakın.
Güzel bir şeye benziyor.
Ee, burada ahtapot var. Ee, tepinyakiye benzer bir şey var.
O zaman söylüyorum ben bundan.
Bu arada şunu söyleyelim. Hemen göster, göster şurayı. Bu insanlar inanılmaz derecede ve beni de çok şaşırttı. Ee, bize çok yakın olan bir şey var. Ee, sakatat tüketiyorlar. Deli gibi sakatat yiyorlar. Ciğerinden işkembesine kadar, paçasına kadar her şeyi. Ama hiç bizim alışkın olduğumuz şeyler değil. Değişik biçimde pişiriyorlar ve değişik biçimde gösteriyorlar bunları. Ee, şu şekilde toplar var. Bu toplar e, balık etinin bu hale getirilmiş ve sonra kızartılmış biçimi. Ee, diğer tarafta şu an tam olarak adını bile bilmediğim değişik şeyler var. Kuru eti çok seviyorlar. Kuru et özellikle burada çok tüketilen bir şey. Ee, kokoreç gördük değil mi? Yani geçenlerde kokore, kokoreç ama çok farklı biçimde yapıyorlar kokoreçi.
Aa, evet şu.
Yine yuvarlak bizdeki gibi. Ee, pilavları, pilavlarla ilgili hiç iyi şeyler <laughs> söylemeyeceğim çünkü pilav değil. Onların tamamen lapa ve haşlama biçiminde.
Lapa.
Belki Uzak Doğu mutfağına hakim olanlar bilirler. Uzak Doğu'da pilav dedikleri şey böyle bizdeki gibi kızartılıp e, üzerine tereyağı dökülerek ya da tereyağında kavrulup tavuk suyu ya da et suyuyla yapılan bir şey değil. Orada biraz daha lapa ama yani çok böyle alışkın olduğumuzu söyleyemem. Yes, two. Yes.
Bunu pişirecek. İstiyor.
Evet. Ha şu tabii bunlar e, sosis. Ama ne sosis olduğunu tam olarak bilmiyorum. Herhalde domuz sosisi bunlar.
Evet şu. Güzel. Bakalım. E, yazmıyor.
Ee, yukarıda özellikle şu, hatta şöyle gelse bak, patlıcan var burada. Bizi belki biraz daha benzer bu patlıcan kızartmaları. Patlıcanı bütün halde kızartıyorlar. Ee, bize tanıdık gelen tavuk kanadı var örneğin. Tavuk kanadı da tamamen derin yağda kızartarak yapıyorlar.
Değişik deneyimleyeceğiz. Bunların hepsini tatmaya çalışacağız. Şiş kebap bu. Ön pişirme yapılmış. Sonra bir iki dakika kızartıldı. Dana eti ve içinde aralarında değişik yağlar var. Hemen iz-, izninizle tadıyorum.
Evet, bir sürü sos var.
Hmm. Çok iyi. Evet. Bitirelim.
İzninizle artık biz de yiyoruz. Görüşürüz.
Tekrar buradayız. Günaydın herkese. Yepyeni bir güne başladık bugün. Hong Kong sokaklarındayız yine. Ee, önce bir pastane bulduk. Bir küçük kahvaltı, ardından kendimizi attık yine sokaklara. Yine yollardayız. Birazdan bir günü planlayacağız Deniz'le birlikte. Ve bugünün içinde çok daha güzel etkinlikler olacak. Ee, bu etkinliklerden biri vapurla karşıya geçeceğiz. Victoria Peak'e geçeceğiz. Victoria Peak şehrin en geniş e, görüntüsünü veren güzel bir yer. Daha gitmedik, <laughs> bakacağız. Belki de hoşumuza gitmeyecek. Belki de çok seveceğiz, bilmiyoruz ama e, yine de keyifli olacağını düşünüyoruz. Şimdi oraya doğru yürüyelim. E, karşıya geçeceğimiz zaman vapurdan tekrar sizlere sesleniriz. Günü hep beraber yaşarız. Şimdi şehrin bir tarafından diğer tarafına geçeceğiz ve bu da Tsim Sha Tsui'den aslında Central'a geçtiğimiz yer olacak. Burası çok hareketli, çok ee, deniz trafiği de yoğun bir bölge. Akşam saat on ikiye kadar, gece on ikiye kadar buralar hareketli, turlar yapılıyor. kırk beş dakikalık turlar yapılıyor. Biz şu anda bu turlardan birine binmedik. Şehir hatları diye tabir edebileceğimiz aslında bir vapurun da e, karşıya geçeceğiz. Sonra da oradan Victoria e, Peak'e geçeceğiz. Victoria Peak'ten de görüntüleri ve manzaraları sizlere göstereceğiz. Deniz, sen buraları göstermeye devam et. Victoria Peak'teyiz ama öncesinde, yani yukarıya çıkmadan önce şurayı göstermek istiyorum size. iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bugüne kadar geliyor. iki bin yirmi beş herhalde iki bin yirmi altıyı daha almadı. Ee, çok güzel bir restoran. Görüntüsü harika. Şimdi buraya bir gireceğiz. Bir bakalım Deniz'le beraber bir menülere falan bakalım. Nedir ne değildir hepsini teker teker gözlemleyelim diyorum. Ee, özellikle dumpling çok e, iyi görünüyor. Dumpling noodle yiyebiliriz. Belki e, ördek yiyebiliriz. Ama burada her şey çok kaliteli ve çok güzel görünüyor. Bir tadalım. Ondan sonra yorumlarımızı video sonrasında e, size aktarırız. Sonra zaten Victoria Peak'e çıkacağız. Victoria Peak'te de bütün görüntüyü sizlere göstereceğiz. Ama e, şimdi kısa bir ara. Hadi. Evet, az önce size bahsettiğim restorandayız şu anda. Ee, şunu özellikle göstermek istiyorum.
Çok şık bir demlik, çok şık bir bardak, minik bir kase, içinde onların standart kaşıkları. Şimdi çok değişik bir şeyi fark ettik burada. Yemekten önce mutlaka sıcak su getiriyorlar. Hatta bu sıcak su bazen kaynar su da olabiliyor. Bunun birçok birçok nedeni var. Birincisi nezaket, yani yemekte sıcak su getirmek onlar için bir nezaket göstergesi. İkincisi sıcak suyun sindirimi kolaylaştırdığı gerçeği. Yani yemekten önce içilen sıcak su sindirimi kolaylaştırıyormuş ve bu yüzden de önden mutlaka sıcak su ikram ediyorlarmış. Bir diğeri de özellikle verilen yemeklerde yemeklerin arasındaki dengeyi sağlaması açısından da sıcak suyu çok önemsiyorlarmış. Ben de şimdi sıcak suyumu yemekten önce dolduruyorum ve içiyorum. Çok iyi. İnce bir noodle. Altında dumpling. Şöyle göstereyim. Ee, pirince sarılmış bir dumpling. Gördüğünüz gibi. Noodle'ın içinde de küçük şey, yeşil soğanlar var. Şimdi bakacağım. Biz ne söyledik? Onu söyleyeyim. Dumpling noodle söyledik. İnce pirinç noodle'larını görüyorsunuz. Aslında o kadar hızlı davrandılar ki biz kaçırdık. Bunlar kuru geldi. Yani bu şekilde bir e, kasenin içinde. Özel suyunu e, kadın getirip burada servis etti. Son anda yakaladım. Belki e, telefonla çektiğim bu görüntüyü Deniz monte eder o esnada. Tamam, biz bunu yiyelim. Başka bir şey söylersek zaten sizlerle yine paylaşırız. Hong Kong'da şehrin en yüksek noktasında Victoria Peak denen bölgedeyiz. Victoria Peak e, şehrin zirvesi, en yüksek noktası ve burada insanlar, gerek turistler gerekse yerel halk oldukça eğlenceli zamanlar geçirebiliyorlar. E, çok güzel bir alışveriş merkezi ve özellikle bu bölgeye değişik e, binalar yapılmış ve bu binaların tepeleri teras olarak kullanılıyor. Bu teraslarda özellikle gözlem noktaları ve insanların e, oturup bir şeyler içtikleri, aynı zamanda da seyir zevklerini en üst seviyelere çıkardıkları yerler var. on dokuzuncu yüzyılda İngilizler buraları e, sömürge alanları olarak kullandığı dönemlerde genellikle kendi halkları için villalar yapmışlar. Ve bu villalarda insanlar e, Ya da işte daha yazlık alanlar da diyebiliriz bunlara. Gelip burada şehrin en yüksek noktasında e, çok keyifli zamanlar e, geçirmişler. Yani bu alan tamamen e, İngiliz asilzadelerinin ve İngiliz zenginlerinin e, yazlıkları olarak, villaları olarak kullanılmış. Sonrasında da e, İngilizler bu bölgeden çekilince de e, Hong Konglu zenginlerin e, uğrak yerleri ve aynı zamanda turistlerin e, gezecekleri e, noktalar arasına girmiş. Gerçekten muazzam bir yer. Ee, biz de buraya çıktığımızda aslında arka tarafta e, bir, bir bölgedeydik. Bu ne ya dedik ya, hiçbir şey görünmüyor buradan. Birazcık uç taraflara gelince gerçekten de şu anda siz de görüyorsunuz. Harika bir görüntüyle karşılaştık. Şehrin en tepe noktası. Sizi bu güzel e, seyir zevkiyle baş başa bırakıyorum efendim. Şu anda İstanbul Havalimanı'ndayız ve saat sabah altı. Hepimiz çok yorgunuz. Hong Kong'dan çok hızlı ve çok acil bir biçimde dönmemiz gerekti. Uçağı kaçırma e, durumumuz vardı. Hatta son dakika kendimizi uçağa attık. E, şu anda da İstanbul'a indik. İstanbul Havalimanı'ndayız. E, bu arada valiz kayboldu. Valizin peşine koştuk. E, neyse Allah'tan sonra da hallettik bir şekilde. Valizi de bulduk. Ama e, turu bitirdik. E, Hong Kong'la ilgili size verdiğimiz bilgiler umarım işinize fazlasıyla yarar. E, bir sonraki gezide e, buluşmak ümidiyle hepinize sağlık ve esenlikler diliyoruz. E, Deniz de bu arada şu an çok yorgun bir biçimde kameranın başında e, gülümseyerek sizlere veda ediyor. Görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın.